Bakır çıkarıldığı yerlerin baş harfinden kader oluyor. Sevenler vardır aranızda. Ben son zamanlarda kiviye muhabbet duymaya başladım. Her biri 15'i böldüğün zaman 24 tane saat dilimi vardır. Resimle unutmanız çok daha zor. Yani zaman zaman formatın dışına çıkabiliyor. Ben Mehmet Eğit, eğitim her yerde demeye devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, merakla beklediğiniz 2026 ders programları nihayet çıktı. Eğitakademi.com sitesinde ders programlarında KPSS, AGS, ÖABT, AGS'nin ÖABT'li ve ÖABT'siz grupları için ayrı, EKPS, KPSS grupları, ön lisans, orta öğretim ve YKS öğrencileri için ayrı ayrı detaylı programlar hazırlandı. Bu programlar öğrencinin en çok ihtiyaç duyduğu yol haritası konusunda önemli bir hizmet vermiş olacak. Zira birçoğunuz bu maratonda, sınav maratonunda nasıl davranması gerektiğini, nasıl hareket etmesi gerektiğini bilmiyor. Aynı zamanda birçok arkadaş da maalesef yolun yarısında pes ediyor. Dolayısıyla hangi gün neye çalışacağını, denemeleri ne zaman yapacağını, branş denemeleri nasıl uygulayacağını bilmeyen arkadaşlar için çok önemli bir yol gösterici, yol haritası olacak. Peki bu programı nasıl kullanacaksınız? Hemen söylüyorum. Yapmanız gereken şey Google'dan eğitakademi.com sitesine gireceksiniz. Eğitakademi.com yazdığınızda buraya bir üyelik gerçekleştiriyorsunuz. Üyelik arkadaşlar ücretsiz olarak gerçekleşiyor. Bir mail adresiyle beraber bir şifreyle giriyorsunuz. Ondan sonra size bir panel, öğrenci paneli çıkıyor karşınıza. Panele tıkladığınızda ders programları yazan yere tıkladığınızda programlar karşınıza çıkmış olacak. Burada arkadaşlar tabii ben daha önce programa girdiğim için sıfırla diyorum. Tekrar programları görebilmek için bakın şuradan programı seçiyoruz. YKS, sözel, eşit ağırlık, sayısal gruplar için ayrı ayrı hazırlandı. EKPS, KPSS, B, KPSS A grubu ön lisans, orta öğretim ayrı, aynı zamanda çalışan ebeveyn için de ayrı hazırlık. Çünkü bunların zamanları eşit değil. Hiçbir sorumluluğu olmayan sınava hazırlık kitlesi ile çalışan çoluk çocuğu olanların zamanları aynı olmadığı için program bunlara göre ayrı ayrı hazırlandı ve bu anlamda çok önemli bir katkı sağladığını düşünüyorum. AGS, ÖABT'li ve ÖABT'siz gruplar için ayrı program hazırlandı ve yine çalışan ve ebeveyne göre de program tasarlandı. Tam 16 program. Ne yapıyorsunuz? Size uygun programı seçiyorsunuz. Ben buradan hangisini seçeyim? AGS ÖABT programını seçiyorum. Başlangıç tarihi olarak pazartesinden pazartesi seçebildiğinizi unutmayın. Programı seçtiğinizde doğru mu seçtin diye size bir uyarı geliyor ve programın ilk haftasında başarılı bir şekilde giriş yaptıktan sonra ilerletiyorsunuz. Arkadaşlar programda bakın gün gün her şey planlandı. Mesela birinci gün coğrafi konumdan başlamış 2 saat denmiş. Ondan sonra sözel yetenek 2 saat, alan dersi 1,5 saat. Yani hangi derse ne kadar çalışacağın detaylı bir şekilde verilmiş. Çünkü sizin ihtiyacınız olan şey bu zaten. Diğer günlerde böyle ilerleyeceksiniz. Mesela cumartesi gününe bakalım. 20 paragraf sorusuyla başlıyor. Tarihten İslamiyet öncesi konu başlıkları da yazıyor.
Hangi konuya ne kadar çalışacağınız, YouTube'da hizmet veren yüzlerce hoca var. Bunların konuya ayırdığı süreye dikkate alınarak bu saatler verildi. Tarihte ünite bittikten sonra 6 test demiş mesela. Sonra hafıza teknikleriyle alan dersiyle devam etmiş. Hafıza teknikleri şu açıdan önemli. Yüzlerce konuya çalışıyorsunuz. Çok farklı branşlar akılda tutmak çok zor olduğu için burada hafıza teknikleriyle bunu kalıcı hale getirmek gerekiyor. Gerek coğrafya, tarih, anayasa ve mevzuat olmak üzere burada o yüzden programa koymuş oldum. Bir öğrenci başarıya ulaştırabilecek tüm detaylar, genel denemeler, branş denemeleri, AGS, ÖABT denemeleri, MEB kazanım testleri, ALES denemeleri, haftalık günlük tekrarlar hepsini programda görebilirsiniz. Bir sonraki haftaya da ilerleyeyim, orada da bir genel bakış yapalım. Tabii bu program her grup için farklı uzunlukta. AGS ÖABT programı en uzun program. 7 ayda bu programı bitirmiş oluyorsunuz. KPSS B ve ön lisanslar 5 ayda bitiriyorlar. Bakın 5 ayda biten program sınava kadar 2-3 defa tekrar hakkı size. Tekrar zamanı kazandırıyor. Bu zamanı iyi değerlendirmek lazım. Yine gün gün verilmiş. Burada tabii yaptığınız şeyleri işaretliyorsunuz. Ödevini yaptığınız zaman böyle bir güzelliği var, geri dönütü var. Ne yapıyor? Program hemen yeşile dönüyor. Bu ödevi yaptıysan yaklaşık 1000 tane ödev var arkadaşlar. Ödevleri yaptıkça da sistem size rütbe veriyor. Mesela yaptıklarını işaretliyorsun, tabii yapmadığını işaretlemeyeceksin. Biraz işaretlemiş oldum. Hafta sonuna geliyoruz. Alan dersi 4 saat denmiş. Haftalık tekrar 2 saat ve çıkmış soru çözümü. Ben şunu savunuyorum arkadaşlar. Yıllardır, 20 yıldır öğrenci koçluğu yapıyorum. Eğit Akademi'deki özellikle PDRC arkadaşlarla yaptığımız toplantıda şu karar çıkıyor. Çıkmış soruları sona bırakmak değil, baştan çözmek lazım. ÖSYM'nin soru jargonuna vakıf olmak gerekiyor. Ve çıkmış soruları konu konu çözmek lazım. ÖSYM bu konudan ne sormuş? Bunu bileceksin. Ona göre çalışmanı şekillendireceksin. Dediğim gibi programda her şey düşünüldü. Günlük tekrar, haftalık tekrar çok önemli, aylık tekrar çok önemli. Çünkü bu tekrarlarla siz yüzlerce bilgiyi derin hafızadan çıkarıp ön belleğe getiriyorsunuz. Tabiri caizse üstündeki tozları siliyorsunuz. En sonunda 20 sayfalık bir kitap okuma koymuşum. Bunu yapabilirseniz çok iyi olur. Zira Türk milletinin, Türkiye'de öğrencilerin en büyük sorunun okuduğunu anlama problemi olduğunu görüyoruz. Uluslararası araştırmalar bunu gösteriyor. Okuduğunu anlama, soruyu anlamıyor. Dolayısıyla ekstradan nitelikli eserler okursanız bu da soruyu anlama ve soruyu çözme hızınızı arttıracaktır. Bunu dahi programda düşünmüş olduk. Programı incelersiniz arkadaşlar. Daha sonra bakın burada işaretlediğiniz, yaptığınız ödevlere karne kısmına tıkladığınızda size bir rütbe veriyor. Mesela 8 ödev yapmışız şurada, toplam 975 ödev içerisinde. Rütbeniz acemi er. Ben tabii bir askeri metafor kullanıyorum. Sınavı bir savaş olarak gördüğüm için hem ekonomik hem akademik hem psikolojik bir savaş veriyorsunuz. Motivasyon olsun diye bu metaforu kullanıyorum. Program size haftalık ve yıllık dönüt sağlıyor. Tabii haftalıkta pazartesiden başlamadığımız için şu anda bunu göstermiyor. Ama başladığınız tarihte haftalık rütbenizi de gösterecek böyle bir takip ve motivasyon özelliğine sahip.
Evet, peki hocam bu programda hangi kaynakları kullanacağız? Arkadaşlar ben işini şansa bırakmak isteyen bir insan değilim. Dolayısıyla temkinli gitmek istiyorum. Anadolu insanının tek atımlı kurşunu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu kurşunu hedefe tam vurması lazım, planlı gitmesi lazım, doğru hoca, doğru kaynak ve doğru programla ilerlemesi lazım. Dediğim gibi bu programın amacına ulaşabilmesi için sizin doğru kaynakları yönlendirmeye de ihtiyacınız var. Elinizdeki kaynakları da kullanabilirsiniz ve bu programla senkronize bir şekilde atama yolu planlama defterinde götürmenizi istiyorum. Çünkü burada hedef verilecek, o hedefleri siz defterinize yazacaksınız. Aynı zamanda deneme netlerinizi, deneme puanlarınızı branş denemelerinde oraya işlemenizi istiyorum. Ve oradaki 657 posterini doldurmanız çok önemli. Farkındaysanız size plan, program, istikrar ve disiplin kazandırmaya çalışıyorum. Zira Türkiye'de başarının böyle geldiğini gözlemliyorum ve tecrübe ederek bunları söylüyorum. Bu programı şu ana kadar 100 bin kişi kullandı. Geçtiğimiz yıl 20 bin, bir önceki yıl 100 bin, bu yıl kaç bin kişi kullanacak bilmiyorum. Bu program kendini ispatlamış, rüştünü ispatlamış uzman eğitimcilerimize hazırladığımız bir program. İnşallah sene sonunda atanma yolu marşımız neydi bizim Akdeniz parçasıyla atandığınız yere giderken bu programın da size önemli bir yol haritası olmasını temenni ederek herkese bu yıl başarılar diliyorum. Bu programa nasıl ulaşacaksınız? Eğitakademi.com'a gireceksiniz. Linkleri bırakacağım. Aynı zamanda senkronize götürmenizi istediğim atama yolu planlama defterinin linkini bırakacağım. Ve mutlaka başucu eser yapmanızı istediğim program boyunca coğrafyadaki o beşli seçeneği de linkini bırakacağım. Tekrardan herkese başarılar diliyorum. 2026 sizin seneniz olsun. Bordo bereli bir yıl olsun. Ben Mehmet Eğit. Eğitim her yerde demeye devam ediyorum.